Vatandaşlar dikkatli olmalılar. Her şeyden önce ikinci el araç alırken dolandırılan konuma düşmemek için alışverişi yapmadan önce çok dikkatli ve ince inceleyerek karar vermeliler. İnternette gördüğü her reklama aldanmamalılar. Bakınız şimdi ikinci el piyasasında otomobil satışları genellikle internet üzerinden yapılıyor. 80 bin liralık araca 68 bin lira fiyat koyup kişileri dolandıranlar olduğu gibi kapora almasına rağmen aldığı bedeli iade etmeden veya iade ederek vazgeçip fiyat arttıranlar da olabiliyor. Bununla ilgili tüketicilere birinci tavsiyem mutlaka sözleşmelerini yazılı yapsınlar ve emin olmadan kimseye kapora vermesinler. 60 bin liraya anlaştığı aracı 2 gün sonra teslim almaya gittiğinde satmaktan caydım diyorsa orada tüketiciye karşı bir haksız fiil vardır. Bundan ötürü uğradığı zararı da hukuk yollarıyla tüketicinin talep edebilmesi açısından mutlaka yazılı sözleşme gerekir. Bedel öderken de banka üzerinden ödemesinde fayda vardır ki kayıtlara geçsin. Elden verilen para daima riskli olur. Bunu kanıtlamak çok zordur. Ayrıca günümüzde en çok yaptığı hata tüketicinin alışveriş yapacağı kişiyle telefonla görüşmesidir. Bu görüşmeleri telefonla yapsa bile WhatsApp gibi, e-posta gibi kalıcı veri saklayıcılarıyla da bunu tekrar ederse onu belgelemek kolay olacak ve daha sonra uğradığı zararın tazmini için de hak ararken bu deliller, bu belgeler yazılı olarak ortaya konulabileceği için delil teşkil edecek ve haklılığını kanıtlayabilecektir. Kapora aldığı halde sözleşmede yazan bedelin üzerine fiyatı çıkartamaz. Çıkartıyorsa burada haksız olur. Tüketici şayet 60 bin liraya alacağı aracı 70 bin liraya alırsa, elinde de bu sözleşme varsa fazladan ödemiş olduğu zararına neden olan 10 bin liralık bölümün kendisine iadesi için tüketici hakem heyetine başvurabilir. Yalnız karşısındaki satıcı bireyse o zaman Asliye Hukuk Mahkemesi'nde hak araması gerekecek. Satıcıysa satıcılarla tüketiciler arasındaki ilişkiler 10.390 liraya kadar tüketici hakem heyetlerinde görülebiliyor. Her şeyden önce tüketici dikkatli olmalı. Yazılı sözleşme yaptıysa, aracı 60 bin liraya satacağını vaat eden kişi ben bunu 70 bin lira yapıyorum dediğinde tüketicinin ilk yapması gereken şey bu teklifinizi yazılı bildirin deyip karşı tarafın sözleşmeden caydığını, fiyatı arttırdığını belgelemektir. Bu belgeler elinde olan tüketici hakkını arayacaktır. 10.390 liraya kadar olan çekişmelerinde karşısındaki tacirse tüketici hakem heyetine, şayet bireyse Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvurarak zararının tazminini isteyebilir. Daha Türkçesi 60 bin liraya alacağı aracı 70 bin liraya satın almak zorunda kalırsa aradaki 10 bin lira farkı talep hakkı doğar. Şuradan doğar, yazılı olarak elinde 60 bin liraya satılacağına dair bir Sözleşme var ise ve sözleşmenin koşulları olan kapora vermek, süresinde temas kurmak, satın almak gibi işlemleri yaptıysa haksız yere arttırılan bedel için kendisi bunun iadesine karar verilmesini mahkemeden isteyebilir. Tüketicilerin en büyük yaptığı hata, görüşmeleri telefonla gerçekleştiriyorlar. Sözleşme yapmıyorlar. Yazılı sözleşme olmayınca da haklılığını ispat edecek durum kalmıyor. Böylelikle kaybettiği paranın üzerine bir bardak su içmesi gerekiyor. Bu nedenle tüketicilere tavsiyem, araç alacaklarsa mutlaka yazılı sözleşme yapsınlar. Noterden işlem tamamlanana kadar onları koruyacak olan o sözleşmedir. Kapora verdiyse bunu da banka üzerinden gönderirse ispat belgeleri vardır.
Burada alıcıya yazılı bir sözleşme kurmasını öneriyoruz. Bu kurulan yazılı sözleşmede eğer sözleşmeden vazgeçilmesi durumunda cayma tazminatı, cezai şart gibi yaptırımlar koyulursa bu satıcıyı dizginleyecektir ve satıcı kapora alıp daha sonradan bu kaporayı suistimal edemeyecektir. Burada eğer bir kapora alınırsa satıcı bakımından ve bu kapora uzun süre alıcıya geri verilmezse burada satıcının dolandırıcılıktan veya güveni kötüye kullanmadan ya da hizmet nedeniyle güveni kötüye kullanma gibi ağır suçlar bakımından yargılanması gündeme gelebilecektir. Parasal işlemlerini mutlaka belgeli yapmaları gerektiğini öneriyoruz. Burada yazılı delil başlangıcı kabul edilebilecek belgeler dahi vardır. 2020 yılı için 4480 liranın altı tanıkla ispatlanabilir. Bu konuda elindeki delilleri kullanarak iddiasını ispatlamak yoluna gidebilir.
Bu şekilde sattığım paraya satamam. Başka bir para satacağım. Haliyle ne olmuş olacak? Atıyorum ben bu arabayı 140 lira satıyordum. Şimdi 135 lira para isteyeceğim. Çünkü kusurlu çıktı. Ama aldığım adamı muhatap bulamam. Çünkü şehir dışında ve şahıs. Aynen. Galeri olsa kapısını çalarım, kardeşim senin malın ayıplıdır, al malını diyebilirim. Yani onun için herkes işini yapsa daha güzel yerlere varabiliriz.
Buraya bu ara haberciler çok gelmiyor bak geçen.
Ama araba şey, mal sahibi piyasaya uyanıyor. Şimdi şey gibi fırlıyor ya.
Şimdi şöyle söyleyeyim size. Onun
Araba fiyatları %40, %30, %50 civarında artıyor bir gecede. Burada hani al sat yapan fırsatçıların, yani ne bileyim iş yeri sahibi olmayıp vergi ödemeyip bunu sadece kar amaçlı yapıp düşük karlarla da olsa arabasını yüksek fiyattan satmaya çalışanlar var. Bunun etkili olduğunu düşünüyoruz.
Eğer birileri bunu fırsata çeviriyorsa da bu yanlış bir hareket. Yani çok az bir kitledir o. Yani %1, %2 bile değildir yani. Çünkü ikinci el bu işi ferdi yapanlar hükümetin kestiği cezalarla zaten bıraktılar. Şu anda sadece ikinci el kayıtlı firmalar var. Ha bunlarla da alışveriş yaparlarsa sıkıntı yaşamazlar. Ekspertizler var. Dolayısıyla bir sorun yaşayacaklarını zannetmiyorum. Bildik yerden alsınlar. Kaporayı gönderirken her şeyi açıklasınlar. Yani araçla alakalı ve cayma olduğunda da tüketici mahkemelerine gitsinler. Korkmasınlar yani.
Bak pazarlık yapıyormuş gibi el ele tutsanız.
Ya aslında her şey kolaylaştı da hükümetin şu arabalardan elinde kalacak bir şey değil. Avrupa'da araba kamu bir şey. Yani Amerika'da arkadaşlar araba sahibi bir şey üretmediği için.